Merhaba, ben Gözde. Şimdi burada karşılaştıysak demek ki birbirimizden öğreneceklerimiz var. Hoş geldin. Bu videonun konusunu çok iyi özetleyen, çok iyi genelleyen bir cümleyle başlamak istiyorum. Ressam John Metzinger şöyle demiş: bir nesnenin ona bakan gözler kadar çok sayıda görüntüsü vardır. O nesneyi algılayan, kavrayan akıllar kadar o sayı adedince de o nesnenin imgesi vardır. Bu cümle algıyla alakalı. Algı konusu, hayata, olaylara, olgulara karşı hepimizin farklı bir algıyla yaklaşıyor oluşu konusu benim her zaman çok ilgimi çekmiştir ve beni çok düşündürmüştür. Peki algı nedir? Algı herhangi bir şeye dikkatimizi verdiğimizde duyu organlarımız aracılığıyla o şey hakkında edindiğimiz bilgiler, bilince ulaşan bilgilerimizdir. Ama algılarımız her birimizin bir parmak izi gibi birbirinden çok farklı. Örnek vermek gerekirse bir köpeği düşünelim. Köpek fobisi olan bir kişinin köpek algısıyla köpek sahibi olan ve köpekleri çok seven bir diğer kişinin algısı birbirinden dünyalar kadar farklı olacaktır. Yaşadıklarımız, deneyimlerimiz, korkularımız, inançlarımız doğrultusunda hepimizin belki de dünyadaki insan adedince farklı algıları var. İşte bugün algı konusunda karşımıza çıkan gestalt kavramından ve psikolojideki yerinden bahsedeceğim. Gestalt Almanca bir kelime. Aslında dilimize bütüncül olarak çevrilmesi mümkün ama tam olarak yeterli değil. Bu nedenle de orijinal dilinde olduğu gibi gestalt olarak kullanacağım kelimeyi. Gestalt, kaotik görünen bu dünyada anlamlı bir algıya sahip olmamızın temelinde hangi kanunların yattığını anlamaya çalışır. Gestalt kuramının öncülerinden biri Alman psikolog Wertheimer'dır. Gestaltizm 1912'de Wertheimer'ın yazdığı bir makalede ortaya çıkmış ve kuramın ilkeleri yine Alman psikolog Köhler ve Koffka tarafından da geliştirilmiştir. Gestalt kavramını çok iyi özetleyen ve açıklayan şu meşhur cümle Koffka tarafından söylenmiştir. Bütün kendisini oluşturan parçaların bir araya gelmesinden farklı bir şeydir. Ancak genel olarak bu cümle şu şekilde yanlış çevrilir. Bütün kendisini oluşturan parçaların bir araya gelmesinden fazladır. Ancak Koffka bu yanlış çeviriden hiç hoşlanmamış ve her gördüğü yerde düzelttirmiştir. Gestalt'ı ilk ne zaman öğrendim hatırlamıyorum ama bu cümleyle öğrendiğimde gerçekten çok etkilendiğimi, içselleştirdiğimi ve anlamını kendi içimde derinleştirdiğimi hatırlıyorum. Sanki her yere, her alana uygulanabilir gibi. Örnek vermek gerekirse üzerimizdeki bir kıyafeti düşünelim. Onu oluşturan iplik, kumaş, işte fabrikadaki makine parçalarından çok daha farklı bir bütün bu. Ya da bir araba imgesini düşünelim. Onu oluşturan parçaların tek tek anlamı çok farklı ama hepsi bir araya geldiğinde araba imgesinin, yani bütünün parçalardan çok daha farklı olduğunu görüyoruz. Aynısı biz insanlar için de geçerli. Sen, ben, biz, bizi oluşturan fiziksel özelliklerimiz, karakteristik özelliklerimiz hepsi sadece bir adetle tanımlanamaz ve hepsi aslında bizi bir bütün olarak oluşturur ve gözde haline getirir. Gestaltçılar organizmanın dışarıdan gelen duyumlara kendisinden bir şeyler katarak yaşantıyı yeniden örgütlediğine inanmaktadır. Ve Gestalt şu üçü arasındaki bağlantıyı açıklar. Birincisi nesne. Bu nesne bir insan olabilir, hayvan, bir obje veya bir renk olabilir. Diğeri ortam ve çevre. Üçüncüsü ise bu çevrenin nesneyle olan ilişkisi. Ve her nesne bulunduğu farklı ortamda farklı bir gestalt oluşturur. Bu gestalta göre de farklı duyumsamalar, farklı algılamalar oluşur. Ben şunu şöyle bir örnekle kafamda canlandırdım. Bir mağazaya girdiğimizde oradaki farklı dekorasyon içerisinde bir obje beğeniriz. Ve onu oradaki o ortamda, o dekorasyon içerisinde beğenmişizdir aslında. Ve eve getirdiğimizde o objeyi aslında o dükkandakinden farklı algılarız. Çünkü ortamı ve ortamla olan ilişkisi değişmiştir. Gestalt kuramı çevreyi algılayışımızı tanımlayan bazı ilkeler ortaya koymuştur. Bu ilkelerin bazılarından çok kısa bahsedeceğim ki kuram birazcık daha kafamızda otursun. En meşhur ve bilindik olanı zemini şekil ilişkisi. Aslında bizim beynimiz daha çok zeminin üzerindeki şekillere odaklanır. Fakat bazı durumlarda, bazı görsellerde zemin şekil ilişkisi biraz birbirine girer veya yer değiştirir. En bilindik örneği yine psikolog Rubin'in 1915'te yarattığı o meşhur kupa mı, vazo mu yoksa birbirine bakan iki yüz mü? Hangisi şekil, hangisi zemin diye bizi düşünmemize sevk eden meşhur o görselle zemin şekil ilişkisini ve kavrayışımızdaki, algılayışımızdaki o farklılığı açıklamak mümkün. Yine beynimiz benzer şekilleri ve fiziksel olarak birbirine yakın olanları bir gruplama eğilimindedir. Onları gruplar, bir aradaymış gibi düşünür. Bir diğer özelliğimiz ise beynimiz asla boşluk sevmez ve hep bir düzen arayışı içerisindedir.
Şurada görmüş olduğunuz örnekte aslında sadece siyah noktalar vardır beyaz zemin üzerinde. Ama beynimizin tamamlama ilkesinden dolayı biz onu köpek gibi algılarız. Beynimiz onu bir objeye, bir nesneye tamamlar. Bir diğer gestalt ilkesi de pragnaz ilkesi. Bu ilkeye göre kişiler dünyayı algılarken yabancı olan, alakasız olan uyaranları dikkate almazlar ki gerçekliği yalın bir şekilde algılayabilsinler. Konuyla alakalı olmayan uyaranları beynimiz hiç dikkate almaz. Ben bunu kendi kafamda şöyle örneklendirdim. Ofiste çok böyle ses varken, kalabalık ortam varken bile aslında yaptığımız işe odaklanabiliyoruz. Ya da kalabalık bir ortamda yine bir kafede, bir otobüste ses olan, başka uyarıcıların çok fazla olduğu bir ortamda kitap okuyabiliyoruz. Muhtemelen bunlar bu ilkeyle alakalı diye düşünüyorum. Son ilkemiz ise geçmiş deneyim ilkesinde. Bazı koşullarda bazı görsel uyarıcıları geçmiş deneyimlerimize göre kategorize ediyoruz. Bunda iki örnek okudum. Sanıyorum bu ilkeyle alakalı. Bir tanesi gördüğümüz sözcüğü farklı böyle yerleri değişmiş şekilde görsek bile doğru şekilde algılıyoruz. Bir diğeri ise örneğin bakkal amca <laughs> örneği var. Bir bakkal amcayı hep o bakkal mekanında, dükkanında gördüğümüz için o mekanla o kişiyi, o iki nesneyi birleştiriyoruz ve bakkal amcayı başka bir ortamda gördüğümüzde tanımayabiliyoruz. Bu da işte yine beynimizin görselleri, nesneyi çevreyle kategorize edip ilişkilendirmesiyle alakalı. Şimdi ise biraz gestalt terapisinden bahsetmek istiyorum. Gestalt terapisi ile gestalt kuramı psikolojisi arasında %100 birebir bir bağlantı olduğu kaynaklara göre söylenmiyor. Ama elbette ki gestalt terapistçileri gestalt kuramından ve psikolojisinden etkilenmiştir ve aslında biri birinin formudur demek doğru olacaktır. Bu terapinin kurucuları Fritz ve Laura Perls'tir. Perls hem hümanist hem varoluşçu psikolojiden etkilenerek oluşturduğu gestalt terapide insanı bir bütün olarak çevresiyle değerlendirmeyi ve bu şekilde tedavi etmeyi uygun görmüştür. Odaklandığı nokta da o kişinin başına gelen olaylardan ziyade o kişinin başına gelen olayları nasıl gördüğü, nasıl algıladığı ile alakalıdır. Gestalt terapisi kişinin gerçeklik tasvirini yeniden şekillendirmesine yardım eder. Ve Perls hem varoluşçu hem de fenomenolojik, Fenomenoloji, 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 fenomen, fenomen, fenomenoloji, lojik bakış açılarını birleştirerek şu üç sonuca varmıştır. İnsanlar bir anlam arayışı içerisindedir. Tek bir doğru yoktur ve doğru insana ve bakış açısına göre değişkenlik gösterir. Fenomenoloji demişken de çok sevdiğim ve ilgi duyduğum filozof Edmund Husserl'i anmadan geçmeyelim. Algının ve bilincin özünün betimlenmesi fenomenolojinin konusudur ve fenomenolojik bakış açısına göre de bir nesnenin, durumun, olayın ya da herhangi bir şeyin taşıdığı önemden çok o kişinin o an ve mekan içerisinde o nesne veya duruma yüklediği spesifik anlam önem arz eder. Buna ek olarak kişinin çevresindekileri nasıl algılayıp algılamadığından da öte, neleri algılayıp algılamadığı, neleri fark edip fark etmediği de onun fenomenolojisine göre oldukça önemlidir. Bu nedenden dolayıdır da Gestalt terapisinde genellemelere yer yoktur. Bu metaforun yine bu kavramı açıklamak için güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. 3 tane kör adamı bir filin farklı bir kısımlarına dokunmalarını isteyip fili tanımlamaları isteniyor. Dişine dokunan kör filin düz ve sert olduğunu söylüyor. Kuyruğuna dokunan kör adam ise filin uzun ve yuvarlak olduğunu söylüyor. Gövdesine dokunan kör adamsa filin sarkık ve sert olduğunu söylüyor. Bunların hepsi aslında filin özellikleri, yanlış değil, doğru ama bir fili bütün olarak tanımlamaya asla yetmez. İşte Gestalt bakış açısında insana da böyle yaklaşılır. İnsan fiziksel özellikleri, çevre koşulları, karakteristik özellikleri, tüm deneyimleriyle bir bütün olarak değerlendirilmelidir. Doğru olan budur. Son olarak Gestalt terapisinde kullanılan 3 ilkeden bahsedeceğim. Bu ilkeleri ilk okuduğumda aklıma direkt olarak şu anda popüler olan mindfulness bakış açısıyla benzerliği geldi. Bakalım siz neler düşüneceksiniz? Birinci ilke, şimdi ve buradaya odaklanmak. Gestalt terapisine göre insanoğlu geçmiş, şimdi ve geleceği birbirinden ayrı olarak algılamaz. Geçmiş ve gelecek şimdinin yansımasıdır. Şöyle düşünebiliriz. Şimdi şu an ben geçmiş deneyimlerimin oluşturduğu gözdeyim ve şu an ben geleceğimi oluşturuyorum.
Ve şimdi şu anda buraya odaklandığımda da problemlerimi çözmek için bir adım atmış oluyorum. İkinci ilke ise farkındalık. Daha mutlu bir insan olmak için kendine daha yakından bakmalısın. Şimdi şu anda farkında olursan aslında gerçek olmayan sorunlara odaklanmak yerine şimdi gerçeğe odaklanmış olursun. Aslında en çok yaptığımız şey gelecekte olabilecek senaryolara kaygılanmak, geçmişteki pişmanlıklarımıza üzülüp vah vah demek ama hiçbirinin faydası yok. Şimdi şu an gerçek ve buna farkındalıklı bir şekilde yaklaşırsak daha mutlu olmak bizim elimizde. Üçüncü ilke ise sorumluluk. Gestalt terapisi şöyle diyor. Eğer bu farkındalığa ulaşırsanız eylemlerinizin sorumluluğunu alabilecek kıvama gelirsiniz. Ve böylelikle hatalarınızı kabul eder, onlarla yüzleşir ve eylemlerinizin risklerini hesaplayabilir hale getirirsiniz. Sorumluluk ise insanı özgürleştiren ve bağımsızlaştıran bir his diyor Gestalt terapisi. Gestalt kuramı ve terapisi hakkında fikir edinebilmeniz amacıyla çektiğim bu videonun sonuna geldik. Umarım zevkle ve keyifle izlemişsinizdir. Eğer bu videoların devamı gelsin, ben çok beğendim diyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olursanız çok motive ve mutlu olurum. Devam edecek gücü de bu şekilde bulabilirim. Çok teşekkürler, sevgilerle görüşmek dileğiyle.